Evet, videoyu çektik çektik çektik, sonra editör dedi ki abi senin mikrofonun nerede? <laughs> Paket açılışı mükemmel olmuştu. Zaten üst görüntü olarak Ege koyar. Gerçekten çok komik oldu. Videoyu neredeyse bitirmek üzereydik.
Evet, Kasım indirimleri biliyorsunuz ki başladı arkadaşlar. Ben de havitstore nokta com nokta tr'den sizler için çok güzel bir indirim aldım. havitstore nokta com nokta tr'den yapacağınız bütün alışverişlerde HaQQuS kodunu kullanarak sepet adımında yüzde on beş indirim kazanabileceksiniz. Kasım ve Aralık ayı içerisinde olan bu kampanya iki yüz adetle sınırlı olacak. Onun için ihtiyacınız olan bir ürün varsa projeksiyondan akıllı saate, oyuncu ekipmanlarından aksesuarlara her şeyde geçerli bu indirim Kasım ve Aralık ayı içerisinde geçerli olacak. Hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayarak ve HaQQuS kodunu kullanarak siz de indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Herkese keyifli alışverişler.
Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Bugün elimde arkadaşlar Havit'in M doksan otuz sekiz Pro isimli fiyat performans skalasındaki akıllı saati bulunuyor. Bu akıllı saatin şöyle kısaca özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Hem I P X altmış sekiz sertifikası sayesinde su geçirmiyor, hem de çok uygun fiyatlı ve arama yapabileceğiniz bir saat. Lafı çok uzatmayacağım. Kutusunun açılışına geçeceğim. Zaten üst görüntüde siz kutusunu açarken görmüştünüz arkadaşlar. Kutusunu açtık ama gördüğünüz gibi ürünü çıkartmadık sağ olsun. Ege uyardı bizi. Abi sen ne yapıyorsun mikrofonsuz kendi kendine konuşuyorsun falan. Arkadaşlar şimdi kutuyu açtığımız zaman saatimizin kendisi çıkıyor. Bunu açıp yakından göstereceğim. Kutu içerisinde başka ne var derseniz şöyle kılıfını açtığımız zaman şöyle bir şarj aleti bulunuyor. Bunu şöyle uzunluk olarak göstermem gerekirse şu uzunlukta bir ucu tip A, diğer ucu manyetik yapışıyor. Bunu da göstereceğim. Kutuyu açarken arkadaşlar poşetin üzerinde Havit Store'un garanti belgesi bulunuyor. Bunu atmayın. Ve arkadaşlar Havit şöyle sizi düşünerek bir tane ekran koruyucu içerisine koymuş. Bir adet şöyle kullanım kılavuzu çıkıyor. Arka tarafında uygulamayı indirmeniz için bir kare kod bulunuyor. Ve kutu içerisinden yine böyle görmüş olduğunuz gibi bir Havit'in garanti belgesi çıkıyor. Saatimiz böyle bant korumalı olarak geliyor arkadaşlar. Bant korumasını şöyle söküp attığımda tip olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Apple Watch'a gerçekten çok benziyor. Şöyle silikon bir kordonu var arkadaşlar. Ve özelliklerine baktığınız zaman arkadaşlar iki nokta altı inçlik H D bir AMOLED ekranla geliyor. dört yüz ona beş yüz iki piksellik bir ekran genişliği bulunuyor. Saatin üzerinde iki tane fiziksel tuş, bir de arkadaşlar kadran bulunuyor. Bu kadranı çevirdiğiniz zaman böyle çıt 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 sesler geliyor. Büyük olasılıkla aktif kadran. Bunu zaten açtığımızda sizlerle birlikte deneyeceğiz. Kırmızı tuşa bastığımda böyle görmüş olduğunuz gibi ekranda bir Havit logosu beliriyor. Bu saatle telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde bir sürü SporModu bulunuyor. İçerisindeki batarya ile yedi on günlük bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Alt tarafında sensörleri ve cihazı şarj etmek için manyetik bir alan bulunuyor.
Şarj aletini kutusundan çıkartmıştık. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle mıknatıslı bir şarj aleti var. Böyle taktığınız zaman direkt kendisi yapışıyor ve herhangi bir U S B'ye taktığınız zaman cihazınızı hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Saat açtığımızda direkt saat bu şekilde açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradaki kadran hareketli bir kadran. Saatin menüleri arasında böyle hareketli bir şekilde gezebiliyorsunuz. Alttaki tuşa bastığınız zaman burada farklı spor modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Saatin arayüzüne girdim arkadaşlar. Basit bir arayüzü var. Fakat ayarlar kısmında Türkçeyi bulamadım. Şimdi telefonumdan uygulamasını bir indirip bir bakacağım arkadaşlar. Üzerindeki kare kodu okuttuğum zaman arkadaşlar uygulaması çıkmadı ama üzerinde uygulamanın Havefit yazıyor. Büyük ihtimalle bunun içerisindeki yazılım eski. Havefit uygulamasını yenilediler. Kare kod eskide kaldı. Görmüş olduğunuz gibi Havefit uygulaması burada bulunuyor. Telefonunuza Play Store üzerinden indirebiliyorsunuz. Havefit uygulaması Türkçe bir uygulama. Açtığım zaman direkt bana işte bir profil oluşturmamı istiyor. Erkek, doğum tarihimi giriyorum. Kilo yüz yedi. Evet, buradan arkadaşlar zaten uygulamanın ekran görüntüsünde kenar kısmına koyacağım. Cihazı bağla diyor. Gerekli izinleri veriyorum. Direkt cihazımı buldu. M doksan otuz sekiz Pro diyor. Evet, uygulama Türkçe fakat saatin menüsü nedense İngilizce. Firmware güncelleme tarafında arkadaşlar güncel sürüm diyor. Şimdi uygulama üzerinde arkadaşlar diğer ayarlara girdim. Acaba dil ayarı diyor. Burada Türkçe var. Evet, saatime girdiğimde ben bu videoyu çekmekten az kalsın vazgeçecektim. Çünkü saatin ayarlarının içerisinde Türkçe yok arkadaşlar. Türkçeyi seçemiyoruz. Ama uygulamada görmüş olduğunuz gibi Türkçe olayı var. Yani saatin neredeyse birçok ayarını uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Zaman formatı, birim biçimi, metrik, dil, ekran zaman aşımı beş saniye diyor. Bu gerçekten çok az. Bana yirmi saniye olsun. Saatinizi parlak ekrana çevirin ve hani aktif olduğunuz süreleri kontrol edebildiğiniz etkili dönem var. Kontrol telefon müzik var arkadaşlar. Bunu aktif ediyorum. Rahatsız etmeyin modu, hava durumu. Buradan arkadaşlar bulunduğum şehri hemen işaretliyorum. Gün boyunca kalp atış hızı ölçümü diyor arkadaşlar. Bayanlar için döngü günü, özel dönem gibi bölümler var. Hatırlatma döngüsü, hatta fizyolojik döngü takvimi bile bulunuyor. Su içme hatırlatıcısı var. Bu gerçekten güzel bir durum arkadaşlar. Gün içerisinde ne kadar su içtiğinizi görebiliyorsunuz. Hemen yukarıda şu anda saatin şarjı bağlı ve yüzde seksen yediymiş. Kadran seçimi diyor arkadaşlar. Kadranları buradan istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Yüz galerisini izle dedi. Ben buraya girdiğim zaman bakın burada farklı bir sürü kadran var ve buna benzer arkadaşlar saatlerde benim en çok nefret ettiğim olaylardan bir tanesi saat arayüzlerini paralı bir şekilde satıyorlar. Ama Havit Havifit uygulamasıyla bu saat arayüzlerini free bir şekilde bırakmış. İçerisinde yüzlerce saat arayüzü var. Bunu böyle uygula dediğim zaman arkadaşlar beğendim bir saat arayüzü ekranda böyle yükleniyor yazıyor ve hızlı bir şekilde saatime yükledi. Evet, gerçekten şu anda çok havalı oldu. AMOLED ekran olması zaten saat arayüzünü gerçekten çok havalı ve güzel renklerle sizin önünüze getiriyor. Büyük ihtimalle bu saati bir dönem kullanacağım arkadaşlar. Çünkü iPhone kullanıyordum, Android'e geçtim. Bildirim iletme bölümü var. Buradan bildirim iletmesini istediğiniz uygulamalara izin veriyorsunuz. İşte mesajlar, telefon, WhatsApp, Instagram olsa bana yeter. Diğer uygulamalara ekstra bir şey vermesine gerek yok. Burada saati bul diye bir olay var. Evet, saati bul dedim. Saatten böyle bir ses çıktı. Biraz az gibi sanki ses. Evet, saati bul dediğimde böyle bir ses çıkartıyor. Günlük çalar saat, buradan direkt uygulama üzerinden saat ekleyebiliyorsunuz. Dünya saati, kamera kontrolü diyor. İzni veriyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi beni şöyle misal çekmek istediğimde şuradan telefon uzakta diyelim. Ekranda böyle bir buton beliriyor. Evet, butona bastığımda böyle bir ses duydum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi uzaktan da resim çekebiliyorsunuz. Burada bir e-kart olayı var arkadaşlar. Buradan kendi e-kartınızı oluşturup büyük ihtimalle kare kodla insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Favori kişiler bölümü var. Buradan misal sürekli görüştüğüm Ege'yi arayayım. Ege'ye doğru görür. Gerçekleştirme diyelim. Evet, bitti diyor. Geri tekrar uygulama içerisinde çok ekstrem bir olay yok. Buradan telefonuma geleceğim arkadaşlar. Telefon görüşmesi diyorum. Buradan kişiler diyorum. Evet, kişilerimi tamamen aktarmamış. Görmüş olduğunuz gibi Ege burada. Ege'yi bir arayacağım. Şöyle bir arama ekranı var arkadaşlar. Bastığım zaman direkt telefondan kral geliyor sesin.
Geliyor mu abi sesim?
Zaten Ege yanımda arkadaşlar. Öbür odaya yolladım. Benim sesim nasıl geliyor paşa?
Vallahi abi on numara şu an. Net yani.
Yani senin sesin de net ama oda ortamında bile böyle biraz kısık duyuyorum.
Anlaşılıyor çok rahat.
Yani normalde saat böyle elimde takılıyken bir konuş bakalım.
Vallahi abi senin sesin şu an bana çok rahat net geliyor. Şu an doğru.
Seninki de net kral, yalnız böyle yani ses yüksekliği tonajı bakımından biraz düşük. Oda ortamında seni rahatlıkla duyabiliyorum ama dışarıda büyük ihtimalle hani böyle yakınıma getirmem gerekir. Genel anlamda güzel ama bir konuş bakalım.
Vallahi abi dışarıda senin bana sesin biraz şey de olsa, rüzgar sesi falan gelse de gene net gelir yüksek ihtimalle. Şu an verdiğin ses benim hoşuma gitti.
Vallahi onu bir kullanıp denemek lazım ama dediğim gibi seni anlıyorum yani bir sıkıntı yok. Şu an oda ortamında anlaşılıyor.
Ses akıllı saatten beklediğimin üstünde bir ses abi.
Yani mikrofon, senin duyduğun ses güzel diyorsun yani.
Aynen öyle abi.
Tamam, güzel, hayırlı olsun. Evet, arama tarafı böyleydi arkadaşlar. Buradan işte tuş takımı var. Direkt tuş takımı üzerinden giriş yapıp istediğiniz numarayı da arayabiliyorsunuz. Burada son aramalar tarafında isim net bir şekilde görünüyor. Şimdi uygulaması tarafında arkadaşlar burada işte antrenman bölümünüz var. Antrenman verilerinizi zaten buraya aktarıyordur. Uyku takibi falan diyor. Şimdi ben uygulamayı bir kenara bırakacağım. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Aktivite bölümü var. Aktivite bölümünü böyle animasyon şeklinde gösteriyor işte size. Ama bu turuncu, sarı, yeşil olayı neyi ben çok kestiremedim. Kalp atış hızı diyor. Saatinizi düzgün takın veya tekrar deneyin. Bu arada arkadaşlar bu tarz saatlerde bir şey olayı var, hatırlarsınız. Font olayı var. Böyle Çin malı saatlerin fontlarında ya da Türkçeleştirmesinde biraz böyle sıkıntılar oluyor. Ama Havit bu olayı sanki böyle çözmüş. Kalp atış hızı diyorum. Ben size büyük ihtimalle üst görüntüler ya da buradan gösterebildiğim kadar göstereceğim. Alt tarafında sensör çalışıyor. Şu anda anlık olarak doksan doksan bir şeklinde gösteriyor.
seksen beş oldu, seksen dört oldu. Anlık kalp hızını ölçüyor. Alt tarafında datalandığı bir bölüm var. Uygulamada hemen telefon görüşmesi kısmı var. Az önce anlatmıştık. Egzersiz yapmak diye bir bölüm var. Burada Türkçeleştirme biraz hata var. Egzersiz diye sadece kısaca şey yapılabilirdi. Bunun içerisinde bir sürü SporModu var. Yürüyüş, koşu, bisiklet, atlama, badminton, o neyse artık, basketbol, futbol, tırmanma, tenis vesaire vesaire gidiyor ve alt kısmında artı var. Buradan artı olarak yaptığınız spor dalını ekleyebilirsiniz. Egzersiz kayıtları var. Tansiyon diyor arkadaşlar. Bakın, ooo, tansiyon ölçüyormuş saat. Ben de ölçecek diye bekliyorum. Üstüne basmam gerekiyormuş. Evet, şu anda tansiyonum arkadaşlar şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi on üçe yedi bir tansiyonum çıktı arkadaşlar. Tansiyon haricinde arkadaşlar kandaki oksijen basıncını ölçtüğü bir alan da var. Aynı zamanda uygulamadan girmiştim. Hava durumu şu anda Kahramanmaraş güneşli olarak gösteriyor. Mesajlar bölümü var. Buradan mesela Instagram'dan bir mesaj gelmiş. Tamer Danıç, buradan selam olsun. Hikayemizi beğenmiş. Onun bildirimi, mesajlar. Bildirimde işte size gelen mesajları gösteriyor. Burada Türkçeleştirmede güzel falan demiştim ama bazı noktalarda gene böyle pörtlemiş oyuncu diyor arkadaşlar. Burada bildiğiniz medya oynatıcı. Eğer video falan oynatıyorsanız medya kontrolleri diye geçmesi gerekiyor. Burada misal en son dinlediğim müzikten, tabii ben bunu az önce no copyright açtım telif yememek için. Saatin üzerinde çalıyor. Ses seviyesi şu an yüzde ellilerde. Evet, şu anda yüzde yüze getirdim saatin ses seviyesini. Gayet duyuluyor. Yapay zeka sesi diye bir bölüm var. Dokun konuş diyor. Dokundum. Şu anda saat kaç? Evet, burada yapay zeka olayı tamamen arkadaşlar abartılmış. Şimdi bunu misal asistana bağlasa okey diyeceğim. Asistana, Google asistana bağlanmıyor. Telefonum Android. Burada dokunduktan sonra konuşun diyor. Konuştum. İki kere saat sordum. Cevap vermedi. El feneri diyor. Açtığım zaman böyle bütün akıllı saatlerde olan ekranın böyle sonuna kadar ışığını açıyor. Şimdi saati bul vardı. Bir de telefonumu bul var. Telefonumu bul çalışıyor mu? Evet, telefonu ben sürekli bazen kaybediyorum. Saatle böyle bulması güzel oluyor. Durdurayım. Evet, saatimin özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Sepet esnasında HaQQuS kodunu girdiğinizde arkadaşlar size yüz otuz beş T L'lik ekstra yüzde on beşlik bir indirim daha sağlayacak ki bu saat bu özelliklere göre gerçekten fiyat performans skalasında. Onun için eğer bir AkıllıSaat ihtiyacınız varsa, bütçeniz yedi yüz lira bandındaysa bu saati kesinlikle kaçırmayın. İndirimler Kasım ve Aralık ayı boyunca sürecek. Tabi bu iki yüz adetle sınırlı. Onun için arkadaşlar HaQQuS kodunu girerek bu saate sahip olabilirsiniz. Ürünün hem Havitstore hem de e-ticaret site linklerini aşağı açıklamalar kısmında bırakacağım. Ürün hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız da bize destek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.